Merhaba teknoloji severler. Bugün sanal gerçeklik gözlüğünden bahsedeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Sanal gerçeklik, V R gözlükleri, dijital dünyayı gerçekçi ve etkileşimli bir şekilde deneyimlememizi sağlayan başa takılan cihazlardır. Bu gözlükler kullanıcıyı üç boyutlu bir ortama taşıyarak sadece bir ekran izlemekten çok daha fazlasını sunar. V R gözlükleri, içlerindeki yüksek çözünürlüklü ekranlar ve özel lensler sayesinde her göze farklı bir görüntü yansıtarak derinlik hissi veriyor. Gözlüğün içindeki sensörler, ivme ölçer, jiroskop ve B T. Başımızın hareketlerini anında algılar ve bu hareketlere göre sanal dünyadaki görüntüyü eş zamanlı olarak günceller. Bu sayede başınızı çevirdiğinizde sanal ortamda da aynı yöne bakıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Çoğu V R sistemi el hareketlerini algılayan kumandalarla birlikte gelir. Bu sayede sanal ortamdaki nesnelerle etkileşim kurmak da mümkün olur. V R gözlükleri ilk olarak oyun ve eğlence sektöründe popülerleşse de bugün çok daha geniş bir yelpazede kullanılıyor. Oyun ve eğlence en bilinen kullanım alanıdır. Oyuncular kendilerini oyunun bir parçası gibi hissederek çok daha sürükleyici bir deneyim yaşar. Eğitim, öğrenciler sanal gezilerle tarihi yerleri veya uzayın derinliklerini keşfedebilir. Karmaşık molekülleri üç boyutlu olarak inceleyebilir. Sağlık, ameliyat simülasyonları için tıp öğrencileri tarafından kullanılır veya fobilerin tedavisinde terapi amaçlı sanal ortamlar oluşturulabilir. Mimari ve tasarım, mimar ve iç mimarlar tasarladıkları binaları veya odaları daha inşaat aşamasına gelmeden V R gözlükle gezebilir ve potansiyel sorunları önceden görebilir. V R teknolojisi hızla gelişmeye devam ediyor. Daha hafif, daha konforlu ve daha yüksek çözünürlüklü gözlükler üretiliyor. Ayrıca artırılmış gerçeklik, A R ve karma gerçeklik, M R gibi teknolojilerle birleşerek gelecekte hayatımızın daha da ayrılmaz bir parçası haline gelmesi bekleniyor. V R sadece bir eğlence aracı olmaktan çıkıp eğitimden iş dünyasına kadar birçok alanda kullanılması planlanıyor. V R gözlüklerinin gelecekte hayatımızı nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?